İsrail ile İran arasında 12 gün süren çatışmaların sonucunda sivil alanlar da hedef alınmıştı. İşte biz şu anda bir sivil alandayız. Şimdi kameraman arkadaşım bu sivil alanda gerçekleştirilen saldırının izlerini size gösterecek. Evet, gördüğünüz gibi burası bir ev ve evin içerisindeki var olan eşyalardan aslında neredeyse hiç iz kalmamış gibi her taraf yapılan o ateş neticesinde yakılıp yıkılmış. İşte arkadaşımız gösteriyor, çalışma masası, koltuğu var şu anda burada. Ve burada yine oturma grubunun parçaları var. Bir iki sandalye, konsül var. Ondan sonra şurada, evet, bu kısımda işte gördüğünüz gibi yine evin bir başka bölümü. Burada da koltuklar var. Her taraf yanlış yıkılmış. Duvarlar delinmiş, kablolar aşağıya inmiş. Evet, kablolar aşağıya inmiş. Kapkacak yine ortalığa fırlamış. Ve duvarlar arasındaki bağlantıyı kuran bütün sistem yerle bir olmuş. Tavanlar çökmüş. O bağlantıları, o süsleri kullanan alanlar. Ve maalesef işte İsrail diyordu işte ben sivil alanlara saldırmayacağım. Saldırdığı yerlerden biri. İşte evet, görüyorsunuz kocaman bir ev harabeye dönmüş. Molozlar ve çukur açılmış. Evet. Yani sadece bu daire etkilenmemiş, aynı zamanda o şiddetle bu dairenin içerisinde aşağıdaki daireye bir çukur adeta kazılmış. Demirler o etkiyle parçalanmış ve işte evet, yine gidiyoruz bu başka yere. Burası da yataklarla, yorganlarla dolu. Aynı zamanda evet, burada karşı binanın yani yan tarafı da o şeyden etkilenmiş, atıştan pencereler kırılmış, camlar. Evet. Evet, bu odada da işte yatak, aynı zamanda oturma koltuğu ve diğer şeyler. Evet, şurada bir kitap rafta kalmış. İşte burası büyük ihtimalle bir çocuk odası olabilir. Legolar falan var bu kısımda. Evet. Arkadaşım gösteriyor. Burada da evin dikiş makinesi, işte gördüğünüz gibi büyük ihtimalle evin hanımına aitti.
Evet, süreç içerisinde yapılan işler, eylemler, atışlar maalesef yıkıntılara sebep olmuş. Yıkılmış duvarlar. Evet. Banyo. Evet, banyoda aynı şekilde etkilenmiş. Şu anda gördüğünüz gibi dolaplar, ondan sonra diğer kısımların hepsi paramparça olmuş. Evet. Burası da maalesef savaştan olumsuz etkilenen sivil bir oturum alanı ve her şey aslında o atışla yakıp yıkılmış. Şu anda yetkililerin gönderdiği elemanlar bu evin içerisindeki molozları ve var olan etkilenen diğer eşyaları kaldırıp temizlemekle meşgul. Savaş böyle bir şey, işte yıkım getiriyor beraberinde. Bundan sonraki süreçte tekrar var olan hadiseleri aktarmaya devam edeceğiz. Şu anda tekrar söz merkezde.